Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor'da Butterfly oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar üstün Butterfly yeteneklerimi göstermem gerekiyor size. Professional bir gameplay izleyeceksiniz. Hiç sıkıntı yapmayın. Şimdi burada bir tane redimiz var, tamam mı? Bunu aldıktan sonra alt ormanı full clearlayacağız, temizleyeceğiz. Ardından yani durma ama kardeşim bak bu saygısızlık. Şş, hey hey hey. Step back kardeşim, git git başka yere. Bana bula bak iki kişi gelirse sinirlenirim ama. Hani arkadaşını çağırıp gelirsen buraya sinirlenirim, gerek yok öyle şey. Ben bota geleceğim. Hiç, hiç merak etme kardeşim, yoldayım. Az sonra oradayım ben, sen şey yapma. Bakalım şurada ne oluyor hatta. Ay, ay, ay. Kaç kişi var orada ya? Aslında yani cezamızı kullanabiliyoruz burada ama şöyle de bir olay var. Ha, bunu almak için kullanacaktım da orada gene bir şeyler dönmüş, anlamadım. Şunu hızlı bir şekilde keselim. Sonrasında şurada bu yaratığı kullanacağım cezamı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu video özel olarak sizlere kostüm çekilişi yapıyorum. Hani kostümleri yazarım şu anda zaten, gösteririm. Hani katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken beni Instagram'dan takip etmek. Instagram'ı da baş sabitlediğim yoruma koyarım zaten. Sonrasında zaten diğer videolarda falan paylaşacağım. Yorum olarak da hani oyun nickinizi yazın. Ya en azından kimin çıktığını anlayayım. Orada çünkü comment picker olarak yapacağım onu. Instagram'dan takip edip yorumlara da nickinizi bırakırsanız gayet güzel. Ee, çekilişte bu arada üç tane falan kostüm veririm muhtemelen. Her videoda da devam eder. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hemen golemimizi alıyoruz. Ya normalde işte dediğim gibi fight çıktığı zaman bizim şey yapmamız lazım. Yani sağa sola gitmemiz lazım. Butterfly'ın olayı çünkü erken oyunda öne geçtikten sonra rakipleri hani darma duman etmek. Mesela W'muz rakibi slowluyor. Bu yaratığı da slowluyor. Q yeteneğimiz hasar vurup kalkan veriyor bize. Yani Q ve W'nun anlık olarak kullanım olayı bu aslında. Aynı anda kullandığın zaman yüksek bir hasar veriyor. Şurada bir deneyebilirim bir şeyler. Dark Killer kardeşim.
I can turn anything into a weapon.
Hmm. Adam kaçtı. Okey okey okey. Hiç sıkıntı yok. Adam ormanı dönmüş mü? Bu arada dönmüş. Top lane'de üst koridorda bir maloçumuz var. Ona bir gidebiliriz. Bir selam verebiliriz. Merhaba kardeşim. Hop. Burada ay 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 ölmemem lazım. İnşallah biri çıkmaz. Kili oradan W istedim ya. Normalde daha rahat kesebilirdik. Bak heh, ölmek istemiyorum ya. Normalde arkadaşlar bu oyunda çok fazla rota, rotasyon atıyor oyuncular. Şunu alacağım, tamam. Üst koridoru ittirebilirsem çok tatlı olur. Gold olarak ne durumdayım? Tamam, fena durumda değilim. Tamam. Şöyle şuraya alalım. Bunu alalım. Okey, base atabiliriz. Hiç uğraşmayacağım, hiç uğraşmayacağım. Tekrar redimizi aldık. Ya dediğim gibi aktif olarak oynamamız lazım aslında. Şimdi şurayı çok hızlı bir şekilde ittireceğim. Daha doğrusu alacağım. Sonrasında oradaki Telanlas'a gideceğim. Telanlas'ı kesersem güzel ama adam kaçtı ya bizim çocuk geliyor diye. Neyse orman dönmeye devam o zaman. Aktif oynamamız lazım. Bu şampiyon olayı bu. Zaten sıralamamı falan koymuşumdur güncel. Her pazartesi günü sıfırlandığı için hani elimden geldiğince daha yüksek sıralamalara çıkmaya çalışacağım bu şampiyonda ama biraz takım arkadaşına ihtiyacım var ya. Tek başına oynamak çok zor arkadaşlar bu oyunu. İlerleyen liglerde yani takım çok önemli.
Şöyle ya oynamak istiyorsanız falan şey yapabilirsiniz bu arada. Ben buraya saklandım mı? Sanki beni gördü adam. Aynen gördü. Onun için girmiyor. Takım arkadaşlarını bekliyor. Yani buraya zaten insta bir şaka. Ama arkadaş... Okey. Seni şöyle hop hop tamam. Ölmedik. Oynayabilirim bu arada hala oraya ama hasarım yeter mi acaba ona? Bizden mi o? Bizden. Tamam.
No matter how long.
Kardeşim öl artık. Öl artık. Adam neymiş öyle, ne tanksın sen ya. Neyse killlerimizi aldık. Yapacak bir şey yok. Güzel. İyi denedik en azından. Tekrar aynı yerde bir fight çıktı. Buraya bir şey yapabilirim. Oy, oy, oy. Ama adamlar kaçıyor. Geri kaçtılar. Uf, çok zor oyun ya. Aktif olarak oynamaya çalışıyorum da öyle beş kişinin arasına giremiyorum. Yani kitle kontrol atan şampiyonlara karşı bir şey yapamıyorum ben. Dur bakalım, kasacağız ya bir anda. Önemli olan rakipleri kandırmak arkadaşlar.
My anger is my greatest
Aha şeyi gördüm orada. O da kaçtı. Ay tamam tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Devam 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 devam. Hemen aktif bir şekilde orman temizlemeye devam. Ejder alabilirim aslında. Onu niye o minyonları bıraktı? Ejderha önemli bu arada. Alabildiğiniz zaman alın arkadaşlar. Ya ben bu şampiyonu ormanda oynuyorum genelde. Düşük elo'dan çıkmak için çok mükemmel bir şampiyon. Daha öğretici videolarını çekerim zaten bunun. Böyle hani tek başınıza taşıyorsunuz gerçekten oyunu. O yönden güzel bir şampiyon. Dur bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Okey, güzel.
to a weapon.
Hop bir anda kandırdım orayı. Tamam, nice. Diğeri nerede? Tamam tamam tamam. Hop tamam, onu da aldık. Bu karakter çok tank. Diğerine döneceğim. Gerçi oğlum kardeşim bu ne ya? Ona dönelim dedik, buna dönelim dedik. Hepsi tank çıktı, ben anlamadım. Bunlar beni üzebilir burada. Şöyle ulti atıp kaçacağım. Adam hasar yemiyor bu arada ciddi ciddi. Biraz item almaya ihtiyacım var. Zırh delme itemlerini aldığımız zaman hiç sıkıntı kalmıyor. Hemen şunu da alalım. Smite'ımızı kullanalım. Ha bu arada şöyle bir şey var bak bu karakterle ilgili. Atıyorum bak hemen göstereceğim. Şimdi buna hasar vurduk, tamam mı? Veya full can güçlüsünüz. Bak ultimi kullandım. Hop W Q. Öldürdüğüm için hedefi direkt olarak ultimiz resetleniyor. Olayı çok iyi ya. Bu karakterin en önemli özelliklerinden biri de bu. Yani aktif takım fightlarında böyle kill aldığınız zaman resetleniyor. Tekrar ulti atıyorsunuz falan filan. Yüksek bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Rakipler anlamıyor öyle. Buraya giremem şu anda. Şuraya belki bir saklansam. Ama göstere göstere. Ay.
Kardeşim bir saniye. Tamam tamam güzel killimizi aldık. Başka?
Your team has destroyed a tower.
Tamam. Toro benim sal. Ben aslında orada yokum. Tamam. Başka yani onu atmayacağım ultimi. Diğerleri kaçtı zaten. Hiç uğraşamam. Ejderi alabiliriz tekrar. Veya buradan ittirebiliriz koridoru diyeceğim. Şöyle neyse sıkıntı yok. Bak üstünde işaret var ya mesela. Süre üstümdeki süre gittiği zaman ultim resetlenmiyor. O olay şey yani. Onun için hızlı almamız gerekiyor. Smite kullandığın zaman da bu arada resetleniyor merak ediyorsanız. Bu arada arkadaşlar taşınma sürecinde olduğum için önümüzdeki bir iki gün içerisinde zaten her şey biter. Daha güzel videolar falan gelecek merak etmeyin. Yani daha detaylı öğretici videolar da çekeceğim. Aklınızda olsun. Arkadaşlar bu arada videoyu çok kısa bölüyorum. Ee, bir şey daha söyleyecektim. Değinmeyi unutmuşum. Benim ana hesabım değil ikinci hesabım. Diğer hesabım da şey Real Garen For Win. Real, Real Garen For Win diye geçiyor. Yani oradan buradan hani mesela bana şey atabiliyorsunuz. Popülerlik falan beğeni atabiliyorsunuz. Oradan da işte kontrol edebiliyorsunuz zaten direkt olarak çıkar. Bunun dışında hani video fikirleriniz falan varsa yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok güzel olur. Ben biraz daha böyle birkaç tane şampiyonda ustalaştığım için hepsini sürekli olarak çekerim. Fakat hani gene de böyle merak ettiğiniz video fikirleri falan filan yorumlarda yazın. Hepsini okuyacağım, bakacağım. Şimdiden teşekkürler. Görüşürüz. Videoya devam. Hop. Kutsal ejderhamızı alalım hemen. Hop tak tak hop. Bunda da ulti atabiliyorsunuz bu arada. Hatta atın yani. Zaten cooldownlar falan bekleme süreleri çok fazla olmadığı için rahat rahat oynayabiliyoruz oyunu.
Oh.
Ama sen saygısızlık yaptın şu anda. Yo yo bu, bu kabul edilemez bir şey. Tamam. Ah W Q gelse onları da keserdim yani. Gördünüz mü? Olay bu. O da öldü. Diğeri de çok az can kaldı. Ama takım fight'ını kazandırdık yani. Bu karakterin tamamen muhabbeti bu yani. Bayağı iyi. W Q gelse onu da kesmiştim bu arada. Bu arada arkadaşlar değinmem gereken başka şeyler de var. Mesela ayın yirmi beşinde e, ücretsiz O P M emojileri falan geliyor. Her giriş yaptığınız zaman mesela emojileri elde edebiliyorsunuz. yirmi beşinden yirmi yedisine kadar falan sürüyor bu etkinlik. Sürekli olarak etkinlik oyun oluyor oyunda. Hani etkinlikleri kontrol edin. Zaten oyuna girdiğiniz zaman da bilgilendiriliyorsunuz. Yaklaşık böyle bir iki hafta falan devam edecek. Yarından itibaren. Popüler kahraman ve skin paketlerinde yüzde elli indirim oluyor. İşte Tulen, Frozen Rune falan filan vesaire gibi. Bak orada zaten görüyorsunuz oyuna girdiğiniz zaman böyle indirimler de elde edebiliyorsunuz. M V P olamamışız bu arada ilginç bir şekilde. Neyse. Bu arada D C karakterlerinde bir kuponla alabiliyorsunuz hani etkinliğe özel olarak. Bu da yaklaşık iki hafta falan devam ediyor. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Dediklerim yarından itibaren yani ayın yirmi ikisinden itibaren başlayacak. Öyle.
Yani grafikte bu şekilde aslında bir iki kill alsaydım M V P olurdum da çok önemli değil dediğim gibi hani daha detaylı öğretici güzel videolar gelecek. Hani böyle daha böyle solo carry attım. Güzel. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi eğlenceler.